Hiç düşündünüz mü? Milyarlarca galaksinin, sayısız yıldızın ve hayatın o akıl almaz karmaşasının ortasında bizim için bir kurtuluş reçetesi olabilir mi? Kutsal kitabımız, Kuranı Kerim'de geçen binlerce ayet arasından sadece bir tanesi ama doğru anlaşıldığında ve yaşandığında hayatımızı tamamen değiştirecek, hatta bizi cennete götürecek bir anahtar olabilir mi? Sadece bu ayet sizi cennete götürecek. Bu başlık size çok iddialı gelmiş olabilir. Haklısınız. Elbette cennet Allah'ın rahmeti ve bizim bütün bir ömürdeki samimi çabamızla kazanılır. Ama size öyle bir ayetten, öyle bir emirden bahsedeceğim ki, bu emir, diğer bütün kapıları açan anahtarın ta kendisi. Bu, imanın ve bilginin başlangıç noktası. Bu, Allah'la aramızdaki en samimi bağ kurmanın ilk adımı. Bu öyle bir ayet ki, Peygamberimize inen ilk vahiy. Henüz namaz yok, oruç yok, zekat yok. Ama bu emir var. Oku!
AlakSuresi İlk Ayet.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Peygamberimiz Hz. Muhammed Hira mağarasında Cebrail ona ilk defa göründüğünde bu emri alıyor. Kendisi okuma yazma bilmeyen ümmi bir peygamber ve ilk emir oku. Bu tesadüf olabilir mi? Buradaki oku emri sadece elimize bir kağıt alıp üzerindeki harfleri seslendirmekten çok daha derin bir anlama sahip. Gelin bu okyanusa birlikte dalalım. Peki niye okuyacağız? Elbette ilk anlamı Rabbimizin bize gönderdiği mektubu, yani Kur'an'ı okumaktır. Ama nasıl bir okuma? Sadece dilimizle değil, kalbimizle okumak. Anlamak için, hayatımıza rehber kılmak için, ders çıkarmak için okumak. Allah bize ne söylüyor, bizden ne istiyor, hangi yoldan gitmemizi, nelerden sakınmamızı öğütlüyor. Kur'an'ı anlamadan okumak, adresi bilmeden bir mektubu taşımaya benzer. Onu anladığımızda ise yolumuzu aydınlatan bir kandile dönüşür. Bu kandil, cennete giden yolu aydınlatır. İkinci ve belki de en çok ihmal ettiğimiz okuma, kâinat kitabını okumaktır. Başınızı kaldırıp gökyüzüne bakın. O kusursuz düzeni okuyun. Bir çiçeğin yapraklarındaki simetriyi, bir kar tanesinin eşsiz tasarımını, bir bebeğin anne karnındaki gelişimini okuyun. Bunların hepsi Allah'ın varlığının, birliğinin, kudretinin ve sanatının delilleridir. Yani ayetleridir. Kainattaki her bir detay bize yaratıcıyı anlatan bir sayfadır. Bu kitabı okuyan bir insan Allah'ın büyüklüğü karşısında hayranlık duyar. Ona olan imanı ve teslimiyeti artar. Bu teslimiyet cennetin anahtarı değil de nedir?
Ve en zor okuma, insanın kendini, kendi nefsini okuması. Kendini bilen Rabbini bilir buyrulur. Zayıflıklarını, acizliğini, kibirini, öfkesini, merhametini, sevgisini, kısacası iç dünyanı oku. Neden yaratıldın? Bu dünyadaki amacın ne? Seni ne mutlu ediyor, ne öfkelendiriyor? Hangi günahlara meyillisin, hangi iyiliklere yatkınsın? Kendini okumak, hatalarını fark edip tövbe etmektir. Kendini okumak, acizliğini anlayıp Allah'ın kudretine sığınmaktır. Bu en samimi duanın ve kulluğun başlangıcıdır. Kendini okuyan insan, Rabbine giden en kısa yolu bulur. Son olarak yaşadığımız olayları ve zamanı okumak. Tarihten ibret almak. Geçmiş kavimlerin neden helak olduğunu, hangi hatalara düştüklerini Kur'an'dan okumak. Günümüzde yaşanan zulümleri, adaletsizlikleri ama aynı zamanda iyilik ve merhamet örneklerini de doğru okumak. Olayları okumak bize basiret, yani olayların ardındaki hikmeti anlama yeteneği kazandırır. Bu sayede dünyadaki duruşumuz netleşir. İyinin yanında, kötünün karşısında oluruz. Bu da bizi Allah'ın razı olacağı bir kul yapar.
Gördüğünüz gibi Hira'da yankılanan o tek kelimelik oku emri aslında bütün bir hayat felsefesidir. Kur'an'ı oku ve anla ki yolunu kaybetmeyesin. Kainatı oku ki imanını güçlendiresin. Kendini oku ki Rabbine yönesin. Olayları oku ki duruşun netleşsin. İşte bu dört okumayı hayatının merkezine koyan bir insan sürekli olarak Allah'ı hatırlar. Attığı her adımda, aldığı her nefeste onun farkında olur. Bilgi imana, iman sevgiye, sevgi ise itaate ve teslimiyete dönüşür. Peki bu ayet bizi nasıl cennete götürür? İşte böyle. Çünkü oku emrini yerine getirmek bizi cahillikten ve gafletten kurtarır. Bizi bilinçli bir Müslüman yapar. Ve bilinçli bir Müslüman, Rabbinin rızasını kazanmak için yaşar. Rabbinin rızasını kazanan bir kulun varacağı yerse cennetten başka neresi olabilir? Oku emri bir bilet değil, bir yolculuğun başlangıcıdır. Cennete giden o kutlu yolculuğun ilk adımıdır. Bu videodan sonra sizden bir şey rica ediyorum. Bugün kendinize 15 dakika ayırın ve bir şeyi okuyun. Belki uzun zamandır açmadığınız Kur'an'dan bir sayfa, belki pencerenizden gördüğünüz bir bulutu, belki de sadece sessizce oturup kendi düşüncelerinizi. Ama ne okursanız okuyun, Yaratan Rabbinizin adıyla okuyun. Onun sanatını, onun mesajını, onun sizdeki yansımasını görmeye niyet edin.
Cennetin kapısını aralayan anahtar, Hira mağarasına inen o ilk kelimede gizli. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Videoyu beğendiyseniz ve bu mesajın daha fazla kişiye ulaşmasını isterseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda okumak sizin için ne ifade ediyor paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.